Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber yükselen yengeçler için bir tarot açılımı yapacağız. Neden yükselen yengeçler için bir tarot açılımı yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar tüm öngörüler bu astrolojide de böyledir. Tüm bilim dallarında böyledir. Tüm öngörüler yükselen burca göre yapılır. O sebeple size yükselen burcunuzu takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ve kartlarımı yükselen yengeçler için karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Yükselen yengeçleri Temmuz ayında neler bekliyor? Yükselen yengeçleri Temmuz ayında neler bekliyor? Evet. Evet arkadaşlar. Yükselen yengeçleri Temmuz ayında neler bekliyor? Yükselen yengeçler için 7 adet kart seçiyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Okumaya başlayalım. Hep beraber. Evet. Kılıç Prensi. Bize diyor ki siz Temmuz ayı içerisinde yeni bir aşka yelken açacaksınız ama bu aşk için biraz savaşmanız gerekebilir, biraz yorulacaksınız diyor. Ve bu aşk size iyi geleceği kadar size bazı sorunlar da yaratabilir diyor arkadaşlar Kılıç Prensi. O yüzden biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ters kılıç ası diyor ki size hayatınızda bazı şeyleri ertelemeyin diyor. İşlerinizi yarım bırakmayın diyor. Size bir uyarıda bulunuyor. Evet, bir aşka yelken açacaksınız ama bu aşka yelken açarken lütfen ailenizi, işlerinizi Boşlamayın. İşlerinizi ertelemeyin. Halihazırda yapmakta olduğunuz bir işiniz varsa, aklınızda bir plan varsa o planları lütfen ama lütfen ertelemeyin diyor. Eğer ertelerseniz sıkıntılara düşebilirsiniz diyor. Ve tutkulu aşk, şeytan kartı bize diyor ki gerçekten tutkulu, şehvetli bir aşk yaşayacaksınız. Hayatınıza yeni biri girecek demek ki Temmuz ayı yengeç ayıdır zaten, bunu hepimiz biliyoruz. Yengeç enerjisidir. Size Temmuz ayı gerçekten çok iyi gelecek arkadaşlar. Yeni bir aşka yelken açacaksınız. Ne kadar güzel. Şöyle bir durum var. Maddi olanaksızlıklar demeyeyim ama para dengenizde bir dengesizlik var. Para kazanmanızda veya para harcamanızda bir dengesizlik söz konusu. Bu dengesizliği tamamen aslına bakarsanız sizin kendi bazı alışkanlıklarınız sebebiyle yapıyorsunuz. Bu alışkanlıklarınızı biraz törpülemeniz gerekiyor. Ne bileyim, bir alkol bağımlılığınız varsa, bir sigara bağımlılığınız varsa bunlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Gerçi siz çok titiz insanlarsınızdır ama kimi zaman böyle depresif durumlara girdiğinizde paranızı kontrol etmekte biraz güçlük çekiyorsunuz. Lütfen ama lütfen paranıza hakim olun, kendinize de hakim olun. Ters değnek ası. Şimdi bazı şeyler sizin istediğiniz gibi gitmiyor hayatınızda. Temmuz ayında da bu böyle birazcık sürecek gibi gözüküyor. Fakat bunu değiştiremez miyiz? Tabii ki değiştirebiliriz. Şimdi hayatımıza yeni bir tutkulu aşk sokuyoruz ama bu aşk bizim bazı şeyleri ertelememize sebep olacak. Öyle gözüküyor. Bu bazı şeylerin arasında aile hayatımız, iş hayatımız, her şey, yani bizim bütün hayatımızı alt üst edebilecek bir aşktan bahsediyorum. Bu aşkı hayatınıza sokmak nedenli doğru? Orasına gerçekten yorum yapamayacağım ama bu aşk yüzünden sanırım hayatınız biraz allak bullak olacak. Belki de olmaya başladı. Kılıç beşlisi diyor ki yüzleştin. Sıkıntıda olduğun insanlarla yüzleştin. Sıkıntıda olduğun aile bireyleriyle, sıkıntıda olduğun yakın arkadaşlarınla, hepsiyle yüzleştin ve hepsiyle hesabının görüldü. Hepsiyle hesabın görüldü. Sana olan bir borçları mı vardı? O borçlarını ödediler. Sana olan bir vefa borçları mı vardı? O borçlarını ödediler. Dönüp arkalarını gittiler. Bundan sonra onlarla çok fazla haşır neşir olmayacaksın. Sevgili yükselen yengeç.
Bu tutkulu aşk sana biraz uykusuz geceler yaşatabilir. Veya geçmişten gelen borçların, geçmişten gelen düşüncelerin, geçmişte bırakmış olduğun insanlar sana biraz uykusuz geceler yaşatabilir sevgili yükselen yengeç. Sana tabii ki de bir tavsiyede bulunamayacağım. Bunları yaşaman gerekiyor. Yaşayarak anlayacaksın. Umarım senin için bazı şeyler çok geç olmaz. Bu ay içerisinde, Temmuz ayı içerisinde hayatını düzene sokmanı tavsiye ediyorum. Ve sen kendine de çok haksızlık yapıyorsun. Kendine haksızlık yapma. Kendini eve kapatma. Kendini soyutlama insanlardan. Yani kendi kendine yaptığın bazı sıkıntı, kendi kendine yarattığın bazı sıkıntılardan dolayı gece uykularının kaçması olabilir. Ama söylediğim gibi sen bazı şeyleri yanlış da anlıyor olabilirsin. Bazı şeyleri yanlış da yönlendiriyor olabilirsin kafanda. Bu sebepten dolayı lütfen ama lütfen sana tek uyarım, hüsnü kuruntularından vazgeç. Evet, devam ediyorum. Ölüm kartı, kart takımının en güzel kartlarından bir tanesidir. Hatta en güzel kartıdır bile diyebiliriz. Neden? Sana ölüm kartı diyor ki bir şeyleri bitir. Yani tam da böyle yeni bir aşka yelken açmışsın falan, hani bunların üzerine açıldı. Bir şeyleri bitir diyor ölüm kartı sana. Hayatında bir şeyleri bitir ve yeniden başla, yeniden doğ. Bir şeyleri öldür ve yeniden doğ. Bir savaş varsa savaşman gereken, bir olay varsa içerisinde bulunman gereken, o olayın içerisine gir, savaş, çık, geçmişte bırak, öldür, üzerini toprakla kapat ve önüne devam et. Senin için de tam böyle olacak. Temmuz ayı içerisinde bir bitiş ve bir başlangıcın söz konusu. Sevgili yükselen yengeç, hazır ol bakalım. Senin için evet demiştik ya, bu aşk senin için biraz sıkıntı yaratacak. Evet, doğru. Bir şeyleri bitirip bir şeylere başlayacaksın. Evet, okey, ama senin için bazı şeyler sıkıntılı olmaya devam edecek. Ay kartı, kart takımının en sıkıntılı <laughs> kartlarından bir tanesi ne yazık ki. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten huzursuz olabilirsin. Geceleri uykuların kaçabilir. Psikolojik anlamda sıkıntılara girebilirsin.
Yani bu aşk sana nedenle iyi gelecek? Orası tartışılır gerçekten. Evet, bir aşk var hayatına girecek ama sana pek iyi gelmeyecek gibi gözüküyor. Ama şanslısın. En azından aşkta kaybettin. <laughs> Kumarda kazanacaksın diyeyim. Şansın çok yüksek. Temmuz ayı içerisinde gerçekten şans oyunları oynamanı sana tavsiye ediyorum. Şans oyunlarında oldukça enerjin yüksek. Güç, para anlamında, şans anlamında gerçekten bayağı yüksek bir enerjili bir döneme giriş yaptın. Halihazırda bir işin varsa veya yapmakta olduğun bir proje varsa bunların üzerinden de şans, şöhret, para ve erişilmezlik kazanabilirsin. Şimdiden bunu sana duyurusunu yapalım. Kılıç Şövalyesi diyor ki sana savaşmayı bırakma. Yani evet, bu kadar sıkılacaksın, bu aşk sana sıkıntı getirecek, huzursuz geceler yaşayacaksın ama her ne olursa olsun, her ne olursa olsun, hayatının her yönünden bahsediyorum. Sadece aşkından bahsetmiyorum, işinden de bahsediyorum. Aile hayatından da bahsediyorum. Savaşmayı bırakma diyor. Karanlık günler geride kalıyor diyor ve gün aydınlanmaya başlıyor. Bulutlar dağılmaya başladı senin için gökyüzünde. Evet, düzenli bir hayata geçiş yapıyorsun. Düzenli para kazanacağın bir hayatın olacak. Belki bazı düzensizlikler yaşamış olabilirsin geçmiş aylarda. Bu normal, zaten hepimiz yaşadık. Ama Temmuz ayında senin için bazı şeyler düzene girmeye başladı. Ve esasına bakarsan bu tamamen senin zekanla gelişecek bir durum. Sevgili yükselen yengeç. Hayatında güvendiğin bir kadın var sevgili yükselen yengeç. Bayanlar için de kadın olabilir, bu anne de olabilir, abla da olabilir ama erkekler için sevgili, eş, dost, anne, yine kız kardeş olabilir. Hayatınızda güvendiğiniz bir kadın, bu bilge bir kadın, bu gerçekten güvenilir bir kadın. Ama bu kadına dikkat etmeniz gerekir. Bu kadın sizi aslında uyarıyor. Diyor ki ben sen ne yaparsan yap yanındayım. Sen ne yaparsan yap destekçinim. Ama kötü bir şey yaptığında, bana ters bir şey yaptığında hayatını allak bullak edebilirim diyor bu kadın. O yüzden sevgili yükselen yengeç, dikkat edin enerjilere, enerjilere çok açıksınız.
Geçmişte bıraktınız. Yaşayacağınız her şeyi yaşadınız artık. Aşkla alakalı, aşk hayatıyla alakalı, iş hayatıyla alakalı her şeyi yaşadınız, her şeyden bir ders çıkardınız. Ve sorunlarınızdan sadece bir tanesini alarak, <laughs> içinden sadece bir tanesini alarak yolunuza devam ediyorsunuz. Geçmişte bırakıyorsunuz. Tüm sorunlarınızı, sıkıntılarınızı, mutluluklarınızı, her şeyi geride bırakıyorsunuz. Evet, bir ölüm gerçekleşecek, yani bir bitiş gerçekleşecek, bir başlangıç gerçekleşecek ama bu sizin için uzun vadede iyi bir şey demek sevgili yükselen yengeçler. Şimdi bazı dileklerinizle ilgili bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi bu ne demek? Bir şeyleri içimizden geçirirken her yönüyle düşünmeliyiz ve bir şeyleri dilerken her yönüyle düşünerek dilemeliyiz. Eksik kullandığımız bir kelime, yanlış koyduğumuz bir virgül bize yanlış kapılar açabilir dileklerle alakalı. Sizin sesiniz duyuluyor bazı mertebeler tarafından ama dikkatli olmalısınız. Bu ne demek? Ağzınızdan çıkana dikkat etmelisiniz. Kelimeleri doğru seçmelisiniz. Tam da böyle bir şey oldu hayatında. Tam da böyle bir şey oldu. Aslında senin ağzından çıkan bir şey gerçek oldu. Ama ben böyle dilememiştim. Ben böyle olsun istememiştim gibi bir durumla karşılaşacaksın Temmuz ayında. Sevgili yükselen yengeç. Yani bu kadar arada kalmışlık olamaz. <laughs> Neden böyle yapıyorsun bilmiyorum. Hayatınla alakalı. Yani hiçbir şey yapmak gelmiyor içinden. Neden böyle oldun? Enerjini çeken birileri mi oldu hayatında? Seni kararsızlığa iten birileri mi oldu? Ama bir yol seçmelisin ve bu yola devam etmelisin. Kararsızlık seni olduğun yerde saydırır, seni ileri götürmez sevgili yükselen yengeç. Karar vermelisin ve yoluna devam etmelisin. Eğer bu şekilde devam edersen psikolojik problemler yaşayacaksın. Değnek Şövalyesi diyor ki ihtiyatlı ol yolunda. Yolundan şaşma. Bir şey düşünüyorsan, bir yola çıkmayı düşünüyorsan veya bir yola çıktıysan o yoldan dönme artık. Dönme. Yaptığın işleri yarım bırakma sevgili yükselen yengeç. Bunları yapma. Etrafındaki insanları üzüyorsun gerçekten. Arkanda bıraktıkların gerçekten senin için üzülüyorlar.
Ama bu böyle devam etmeyecek. Sen bir yerde değişeceksin. Bu Temmuz ayı enerjisi sana iyi gelecek. Ve bu Temmuz ayı enerjisi devamında, hatta ayın ortalarına doğru, ayın ortalarının hatta sonlarına doğru, yani 3. haftanın sonlarına doğru gibi düşün. Neler olacak biliyor musun? Sen bazı atılımlar gerçekleştireceksin. Hayatında bazı yenilikler, bazı radikal kararlar vereceksin. İşte bu kilo vermek mi? Kilo almak mı? Kas yapmak mı? Yani spora gitmek mi? Boşanmak mı? Evlenmek mi? Vücudun herhangi bir yerinde bir radikal karar mı? Estetik konuları mı bilmiyorum. Ama sen radikal kararlar alacaksın ve bu aldığın kararlar sana gerçekten iyi gelecek. Seni iyi yönde etkileyecek sevgili yükselen yengeç. Kendini artık olduğun yerde mutlu görmüyorsun. Sen yaşayabileceğin her şeyi yaşadığın aslında, eğer yaşadıysan söylüyorum. Kötü şeyler de yaşamış olabilirsin ama iyi şeyler de yaşadıysan, kötü şeyler de yaşadıysan şu anda olmuş olduğun yerden mutlu değilsin. İyi bir yerde de olabilirsin, kötü bir yerde de olabilirsin. Her ne olursa olsun sen şu anda bulunduğun noktadan memnun değilsin. Neden böyle oldu? Neden böyle yaptın kendine? Buralara gelmeyi, bunları yaşamayı sen istemedin mi? Sen istedin. Bile isteye, bile isteye bunları yaşadın. Anlaşmalar bitireceksin. Hayatında yapmış olduğun bazı anlaşmalar bitecek. Demin de söylemiştim. Belki evlisindir, evliliğin bitecek olabilir. Sıkılmış olabilirsin. Belki bir ilişkin var, ilişkini bitirecek olabilirsin Temmuz ayı içerisinde tamamen. Veya sözleşmeli bir yerde çalışıyorsun, sözleşmeni ayıracaksındır. Ortaklısındır, ortaklığını ayıracaksındır. Bu tarz bir şeye gireceksin. Sen hayatını tamamen değiştiriyorsun sevgili yükselen yengeç. Bu güzel bir şey aslında. Ve daha huzurlu bir döneme geçiş yapıyorsun. Şöyle söyleyeyim. Bu kadar kötü olay yaşayacaksın, bu kadar kötü olay yaşatacaksın çevrendeki insanlara. Fakat sen gerçekten daha huzurlu olacaksın. Sen kaostan mı besleniyorsun? Böyle bir durum mu var? <laughs> Güldüm ama kusura bakma. Sen gerçekten kaostan besleniyorsun. Bir kaos yaratacaksın ve sonrasında psikolojik olarak daha iyi olacaksın.
İyi paralar kazanacaksın. İyi paralar kazanmaya başlayacaksın. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler yolda. Eskileri evet sona eriyor ama yeni sözleşmeler. Yani bu yeni birliktelikler de olabilir ama şöyle bir durum var. Bu yeni birliktelikler senin hayatındaki birçok şeyi değiştirecek. Yani arkadaşlarını silip atabilirsin, aileni silip atabilirsin. Kendi benliğini bile silip atabilirsin. Yani çok değişeceksin sevgili yükselen yengeç. Gerçekten insanları geride bırakacaksın. Ve nihayet yarım bıraktığın işleri tamamlıyorsun sevgili yükselen yengeç. O kadar çok iş yarım bıraktın ki yarım bıraktığın işleri tamamlama zamanı. Temmuz ayı senin için, hatta Temmuz ayının sonları çok çok daha iyi olacak. Hakkında konuşanlar, hakkında dedikodu yapanlar az da olsa birazcık susacaklar ama olsun. Birazcık da konuşulmak iyidir. <laughs> Konuşmaya devam etsinler. Devam ediyorum. Her ne yapacaksan bir doyuma ulaşacaksın hayatında. Aşk, iş, para, zevkler, hepsinde bir doyum söz konusu. Şanslısın. Gerçekten şanslısın. Sana zaten şanslısın demiştim. Bu ay senin için şans ayı demiştim sevgili yükselen yengeç. Ve bir seyahat görüyorum. Temmuz ayının sonlarına doğru bir seyahate çıkacaksın. Bu seyahat sana çok iyi gelecek. Aynı zamanda bir araç satın alabilirsin, bir yatırım yapabilirsin, bir evde satın alabilirsin. Böyle bir şeyde işaret eder araba kartı. Güzel bir karttır, huzurlu bir karttır. Sana huzur katacak bir karttır arkadaşlar. Güven problemi. İnsanlara güvenmiyorsun. Hayatına soktuğun o sevgiline de güvenmiyorsun, o aşkına da güvenmiyorsun. Evet, tutkulu bir aşk yaşıyorsun ama güvensizlik olduğu zaman bu ne yazık ki ve ne yazık ki uzun soluklu olmayacak sevgili yükselen yengeç. Güvensiz bir ilişki uzun vadeli yaşanamaz ne yazık ki. Yani bu hayatına soktuğun aşk da bitecek eninde sonunda. Kıskançlıklara bir son vermelisin. Şöyle ki, evet bir para kazanacaksın veya kazanmış olduğun bir para var hayatının öncesinde. Zulaladığın bir para da olabilir. Bunu kaybedebilirsin her an.
Sana kumardan uzak durmanı tavsiye ediyorum sevgili yükselen yengeç. Sana şans, yani şans oyunları okey ama büyük kumar masalarından uzak durmanı tavsiye ediyorum. Veya ticaret de bir kumardır. Büyük çapta bir ticari atılım gerçekleştirme. Özellikle Temmuz ayında sevgili yükselen yengeç. Evet, kart takımının sana son tavsiyesi diyeceğim. Çünkü yıldızlar tılsım kartı. Diyor ki dengesiz olma. Bu kadar dengesizliğe gerek yok. Sen göz önünde bir insansın. Senin her yaptığın hareket izleniyor. Senin bütün saçmalıkların, bütün yaşadığın saçmalıklar, saçmalamalar, her şey insanlar tarafından konuşuluyor. Sen ne yazık ki ünlü bir insansın çevrende. <laughs> Lütfen daha dengeli olmaya çalış. Ya da yaptığın hataları insanlara göstermemeye çalış sevgili yükselen yengeç. Temmuz ayında ki tarot açılımım bu şekildeydi. Beni dinlemiş olduğun için teşekkür ediyorum. Ben Elf Prensi. Hoşça kal, kendine iyi bak.